Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Bugün bir haber okudum. İşte haberde Afrin'de Kürtçe eğitim yasaklanmış. Yani bundan sonra Afrin'de okullarda Kürtçe öğretilmeyecek. Böyle bir haber bugün okudum. Tabii çok duygulandım yani. Böyle yıllardır işte Kürt halkının kardeşleri olduğunu söyleyen insanların bu yalanlarını ben idrak eden birisiyim yani. Onların ne kadar münafık olduklarını aslında Kürt halkının değerleriyle bunların sorunları olduğunu ben bilen birisiyim yani. Bunun bilincindeyim. Fakat biz bunu halkımıza anlatamıyoruz. Neden anlatamıyoruz? Çünkü halkımızın içerisine öyle lanetli bir zihniyet yerleşmiş ki ideolojik zihniyetler bunlar. İşte bazıları böyle ümmet kardeşliği diyor, bazıları da halkların kardeşliği diyor. Fakat bunların ortak noktaları ise Kürt halkına ait olan bütün değerleri asimile edip yok etmektir yani. Ben bugün bu haberi okuyunca duygulandım yani. Şimdi yıllardır böyle ümmet kardeşliği adı altında faaliyet yürüten, Kürtler adına faaliyet yürüten Hüdapar diye bir parti var yani. Ben gerçekten Kürtlerin İslami alanda, İslami değerler konusunda bir partilerin olmasını ben hep savunmuşumdur yani. Ben buna saygı duyuyorum. Hatta ben Hüdapar'ın önünün açılmasını da isterim yani. Mesela ben görsem ki Hüdapar Kürt halkının değerlerini yaşatacak ve bunun için bir stratejisi olduğunu görsem desteklerim yani. Hani oyumu da veririm, maddi ve manevi ne gerekiyorsa o yardımı da yaparım yani. Şimdi ben burada Hüdapar'ın içerisinde yer alan bütün Kürtlere şunu söylüyorum. Eğer gerçekten sizde zerre kadar İslam ahlakı varsa, zerre kadar Kürtlük duygusu varsa, eğer sizde gerçekten imanın en zayıf noktası olan kalbinizde bile buğz edebiliyorsanız, bunu bir kınayın kardeşim. Yani Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu bu uygulamayı kınayın. Bunu doğru gördüğünüzü söyleyin. Bu doğru değil.
Ben buradan Tayyip Erdoğan'a şunu söylüyorum. Sayın Erdoğan, biz Kürtler seni gerçekten minnetle bekledik. Ama maalesef sen hiçbir şey hak etmiyormuşsun. Kürtler seni minnetle ve rahmetle anmayacaklar. Yani sizler öyle yanlışlar yapıyorsunuz ki, yani insan olgusunu çürüttünüz be. Yani Afrin'de nasıl olur da bir Kürt kentinde Kürtçe eğitimi yasaklarsınız be? Ve orada Arapça, Türkçe, İngilizce eğitim vereceksiniz. Kürtçe eğitim vermeyeceksiniz. Ve daha sonra da Kürtlerle bir sorunuz olmadığını söyleyip Kürtlerden oy alacaksınız. Sayın Erdoğan, ben sizi takdir ediyorum. Yani ümmet kardeşliği deyip, kardeşlik deyip, et tırnak deyip Kürtleri kandırabilme yeteneğinizi takdir ediyorum. Gerçekten takdir ediyorum. Hani ben bir pedagog olarak, bir eğitimci olarak biz halkımıza doğruyu anlatamadık. Biz halkımıza sizin o kardeşlik söylemlerinizin, o et ve tırnak söylemlerinizin, o Kürtlerle sorunlarınızın olmadığı söylemler hepsinin yalan olduğunu, münafıklık olduğunu bize halkımıza anlatamadık yani. Bu bana dert olsun. Ben bir Kürt olarak, bir biri olarak hiçbir Kürt'ü suçlamıyorum. Hiçbir Kürt'ü ben suçlamıyorum. Burada benim suçlayacağım tek bir biri varsa o da benim. Biz nasıl halkımızı ikna edemiyoruz? Mesela ben Hüdapar'daki arkadaşları neden ikna edemiyorum kardeşim? Ben Hüdapar'lara şimdi soruyorum. Sizde vicdan, merhamet varsa, insanlık varsa, iman varsa, zerre kadar Kürtlük duygusu varsa bunu bir kınayın kardeşim. Yarın Dağkapı meydanına çıkın, bir küçük bir protesto yapın. Hüdaparlı kardeşlerim, siz bu dünya Filistinlilerin bodyguardı değilsiniz. Bakın bugün İsrail'de Arapça resmi dildir. Arapların İsrail, Filistin halkının bütün değerleri güvence altındadır. Şu anda Filistinli örgütler isteseler kendi devletlerini kurabilecek imkanlara sahiptirler yani.
Bakın, ben bunu tarafsız bir insan olarak söylüyorum. Her gün Filistinliler şunu söylüyor. Biz İsrail haritadan sileceğiz diye bağırıp çağırıyorlar. Ve imkanları olsa yaparlar. Ama İsrail'in imkanları olduğu halde bunu yapmıyor. İsrail şu anda istese Filistinler haritadan siler ama yapmıyor. Bu ne demektir biliyor musun? Yani İsrailler, İsrail devleti Filistinlerden ve dünyadaki Müslümanlardan daha etikler, daha ahlaklar, daha vicdanlı, daha merhametler durumu ortaya çıkıyor. Şimdi ben şu soruyu soruyorum. Eğer bugün Filistin herhangi bir şehrinde Arapça eğitim yasaklanmış olsaydı Yahudiler tarafından, İsrail devleti tarafından, Hüdapar'ın tepkisi ne olurdu acaba? Soruyorum kardeşim. Ben gerçekten şunu söylüyorum. Hani Tayyip Erdoğan yani Kürtleri öyle bir noktaya getirdi ki yani Kürtlerin kendisine nefret etmesi için her türlü yöntemi geliştiriyor. Sayın Erdoğan, siz bu hale mi düşecektiniz be? Yani sizin döneminde gidip ele geçirmiş olduğunuz Afrin'de Kürtçeyi bile yasaklayacak konuma mı düşecektiniz kardeşim? Soruyorum ben size. Yani vicdan, merhamet diyorum be. AK Parti'nin içerisinde bulunan şu anda milletvekillerine, belediye başkanlarına sesleniyorum. Duyarlı, duyarlı Türk arkadaşlara sesleniyorum. Siz buna tepki göstermeyecek misiniz be? AK Parti'de şu anda görev alan belediye başkanları, milletvekillerine söylüyorum. Kardeşim, istifa edin. AK Parti'den ayrılın. Gelin hep beraber ya. Neyimiz varsa paylaşalım ya. İnanın Üstad Bediüzzaman'ın dediği gibi bizim soğanımız kızıl elmanın baklavasından daha tatlıdır. Buna inanın. Bakın Üstad Bediüzzaman yıllar önce diyor ki insanın soğanı, Kürtlerin soğanı kızıl elmanın baklavasından tatlıdır. Bakın Kürtlerle beraber oturup da kuru ekmek yemeniz, tandır ekmeği yemeniz, saraydan elde ettiğiniz parayla yediğiniz baklavadan daha tatlıdır. Buna inanın, bunu idrak edin.
Ya ne hale düştük be? Yani 5000 yıldır kendi topraklarında, kendi mahallesinde, kendi sokaklarında dolaşan, yaşayan Kürt halkının bugün daha ana dilde eğitim yaptığı bir okulu yok ve bir okulu yok. Ve değerli kardeşlerim, mümin kardeşlerim, bakın bir istatistik yapın. Şu anda dünya tarihinde AK Parti döneminde İslam'dan uzaklaşan, dinden uzaklaşan bu kadar Kürt olmamıştır. Neden Kürtler dinden uzaklaşıyor? Neden Kürtler ateist oluyor? Bunu bir inceleyin kardeşim. Çünkü din adı altında, Allah adı altında siz insani değerleri yok ediyorsunuz. Afrin'e gidip oraya ele geçiriyorsunuz ve orada Kürtçe eğitimi yasaklıyorsunuz be. Yüce Allah'ın vermiş olduğu bir dille eğitimi yasaklıyorsunuz be. Ve daha sonra da diyorsunuz ki biz Kürtlerle kardeşiz. Ya utanmıyor musunuz bu yalanı söylemeye be? Yani ben mesela diyelim ki ben bir biri olarak, bir fert olarak küçük bir yalan söylesem öyle boynum bükülüyor, kalbim inciniyor, vicdanım inciniyor ya, üzülüyorum ya. Ben diyorum neden o insana böyle küçük o yalanı söyleyebildim diye üzülüyorum ya. Ama siz utanmıyor musunuz yani Kürtler bizim kardeşimiz deyip de ya Kürtçe eğitimi yasaklıyorsunuz be. Kürtlere ait bütün değerleri ortadan kaldırıyorsunuz be. Kardeş dediğiniz bir halkı bu hale mi düşürecektiniz be? Gerçekten değerli arkadaşlar, değerli dostlar, şu anda Anadolu ve Mezopotamya topraklarında Afrin'de Kürtçe eğitimin yasaklamasını duyup da buna tepki duymayan bir insan Müslüman kalabilir mi ya? Bakın Hazreti Muhammed diyor ki bir haksızlık görürseniz onu elinizle düzeltin. Elinizle düzeltemezseniz dilinizle düzeltin. Dilinizle düzeltemiyorsanız kalbinizle buğz edin. Ya arkadaş, yani şimdi siz bunu kalbinizle bile buğz etmeyen insanlar Müslüman kalabilecek mi ya? Soruyorum. Ben şunu söylüyorum. Ben bunun yıllardır farkındayım, idrak ediyorum. Orta Doğu'da bir güç var. Bu güç Kürtlerin, Türklerin, Arapların, Perslerin huzur içinde yaşamasını istemiyor.
Ve bugün Kürtlerin, Türklerin, Arapların, Perslerin yaşamış olduğu alanları savaş alanlarına çevirmişler. Ve Allah adına hareket eden insanlar ise bu alanları cehenneme çevirmişler. Ben söylüyorum, şu anda soruyorum. Yani siz Afrin'de Kürtçe eğitimi yasaklayarak kaç Kürt'e kendini sevdireceksiniz? Kaç Kürt sizi sevecek yani? Kardeşlerim, dostlarım, biri olarak, fert olarak, parti olarak ben Tayyip Erdoğan'a rica ediyorum. Minnetle anılacak, rahmetle anılacak uygulamalar yap. Bakın, Kürtlerin ahını almayın. İnanın Kürtlerin ahını almayın. Bak, ben kendim bir biri olarak, bir fert olarak yıllarca Tayyip Erdoğan'ın geleceğini ve Kürt halkının dertlerine deva olacağını bekleyen bir insan olarak bugün büyük bir şok içerisindeyim. Ve inanır mısınız? Yeryüzü tarihinde, dünya tarihinde bu kadar böyle çelişkiye düşmedim yani. Nasıl olur ya? Nasıl olur Tayyip Erdoğan bugün gitmiş Doğu Perinçek gibi bir insanın fikirlerine, düşüncelerine kendini uyarlayabilmiş yani. Yani hangi mantıkla, hangi akılla siz gidip böyle Afrin'deki orada okullarda Kürtçe eğitimi yasaklıyorsunuz? Hastanelerde Kürtçe isimleri kaldırıyorsunuz. Hani Kürtlüğe ait ne varsa ortada kaldırıyorsunuz yani. Ben şunu söylüyorum. Yüce Allah her şeyi görüyor. Her şeyi duyuyor. Ve şu anda şu şah damarımdan da bana daha yakın olduğunu ben inanan bir mümin olarak şunu söylüyorum. Allah'ım, sen ne gerekiyorsa onu yap. Bizim vekilimiz Allah'tır. Bizim vekillerimiz Kurdistan'da ideolojiler peşinde dolaşan partiler değildir. Bizim vekilimiz ideolojik davranan kurum ve kuruluşlar değildir. Bizim vekilimiz hak ve hakikattir, adalettir, hukuktur, ilahi adalettir. Ben Yüce Allah'ın bir gün ilahi adaletiyle Herkesi tartacağı günü bekliyorum. Ve Sırat Köprüsü'nde bekleyeceğim. Bütün Kürtleri Sırat Köprüsü'nde beklemeye davet ediyorum. Ey Kürtler, bugünü unutmayın. Bu uygulamaları unutmayın. Zalimin zulmüne dur deyin. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, ben sizlere hoşça kalın diyorum. Bimînin bi xêr xweşî.